Arkadaşlar merhaba. Bir başka soruyla yine birlikteyiz. Hemen soruyu okuyorum. Yukarıdaki tüplerin hangisinde kimyasal sindirim en hızlı gerçekleşir demiş. Şöyle bir açıklama yapayım. Kimyasal sindirimin en hızlı olması için 1. Sıcaklık fazla olacak arkadaşlar. 2. Tanecik boyutu en küçük olacak. Tanecik küçük olacak. Artı kullanılan enzim miktarı da fazla olacak. Yukarıdakilere bakalım. Kimyasal sindirim en hızlı gerçekleşir. Bir defa şu büyük moleküllü et tanecikleri ne yapalım? Atalım. Çünkü tanecik boyutu küçüldükçe sindirim hızı artar dedik. Tükrük sıvısı, mide öz suyu var. Burada tükrük sıvısında zaten etin yani proteinlerin kimyasal sindirimi olmayacağı için mide öz suyu ve küçük parçalı et taneciklerinde kimyasal sindirim en hızlı gerçekleşir deriz. Doğru cevap D şıkkıdır. Başka soruda görüşürüz.